Merhaba arkadaşlar. Duyduğum kadarıyla yakında bir kampınız gerçekleşecekmiş. Muhtemelen bu videoyu da şu an kampta izliyorsunuz. Öncelikle sevgili kardeşim, değerli mega liderim, çok yakında megastar olacak Akşemsettin Kocabaş'a kucak dolusu sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Benden sizin için bir video çekmemi istedi. Ve bu videoyu kardeşimi kıramadığım için hiçbir ekibe yapmadığım bir şey yapıp size bu videoyu çekiyorum. Akşemsettin'in dışında Samet Siper kardeşime kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Cahit kardeşime, Sefa kardeşime, Esin kardeşime ve son olarak Recep kardeşime de kucak dolusu sevgilerimi ulaştırıyorum. Aynı zamanda bu videoyu izleyen bütün arkadaşlar, şu an kampta bulunan bütün arkadaşlar, Akşemsettin'in güneş gibi doğan takımının parçası olan bütün kardeşlerim, hepinize de Dubai'den kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Normalde selamlar videonun sonunda olur ama ben başında yapmak istedim. Selam kısmı aradan çıksın. Biraz da savaşma kısmına geçelim diye. Tabii ki şaka yapıyorum. Sizle savaşmak niyetim değil ama sizlere Dubai'den önemli bir mesaj vermek istiyorum. Vermek istediğim mesaj şu arkadaşlar. Şunu asla unutmayın. Bu hayatta size faydası olacak tek kişi sizsiniz. Bu cümlemi çok iyi anlamanızı istiyorum. Tekrar ediyorum. Size faydası olabilecek tek kişi sizsiniz. Bu hayatta geleceğiniz konuma ne anneniz karar verecek, ne babanız karar verecek, ne patronlarınız, ne liderleriniz, ne alt kollarınız, hiç kimse. Bu hayatta hangi noktadaysanız, bu hayatta neye sahipseniz veya neleri kaybettiyseniz tek sorumlusu var, o da sizsiniz. Bunu düşünmenizi ve anlamanızı istiyorum ve her şey için ne olursa olsun sadece kendinizi sorumlu tutup başarınızla da başarısızlığınızla da, sıkıntılarınızla da mutluluklarınızla da, aklınıza ne gelirse gelsin, iyi veya kötü, tek sorumlunun siz olduğunu çok iyi bilmenizi istiyorum. Ve her sabah aynaya baktığınızda o an hangi ruh halindeyseniz, mutlu veya mutsuz, zengin veya fakir, hiç fark etmiyor, özgür veya tutsak, şunu söylemenizi istiyorum. Şu an bu haldeyim çünkü sorumlusu benim. Ve kendinizi değiştirmediğiniz sürece başınıza gelen olayların sorumluluğunun siz olduğunu farkında olmadığınız sürece kusura bakmayın ama yerinizde saymaya, hatta geriye gitmeye devam edeceksiniz. Çünkü yerinde sayan insanların hepsi geriye doğru ilerlemeye başlarlar. Asla yerinizde saymayın. Her gün daha iyiye, adım adım, yavaş yavaş, step step, her geçen gün çok daha iyiye doğru yol almanızı istiyorum. Ve başarılı olduğunuz zaman da ben çalıştım, hak ettim ve başarılı oldum diyebilmenizi, aynı şekilde şu an eğer kendinizi başarısız hissediyorsanız ben tembel olduğum için, ben Reaktif olduğum için, ben zorlandığım zaman bahaneler uydurup işten kaçtığım için artık ne sebepleyse bütün suçun sizde olduğunu kabul etmenizi istiyorum. Eğer bu söylediklerimi iyi anlarsanız inanın bana hayatınızda birçok şeyin değiştiğini göreceksiniz. Birçok şeyin daha iyiye gittiğini göreceksiniz. Çünkü siz kendinizi değiştirmedikten sonra ne benim size yapabileceğim bir şey var, ne Akşemsettin Kocabaş'ın size yapabileceği bir şey var, ne de Samet Siper'in size yapabileceği bir şey var, ne de diğer arkadaşların yapabileceği bir şey var. Sadece siz bir şey yapabilirsiniz. Ve videonun sonuna geldiğinde bir kişiye daha özel olarak teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ona selam iletemeyeceğim. Bu videoyu çeken bu ekibin megastarı, sevgili kardeşim, canım kardeşim, ne zaman bir kafeye gitsem rahat rahat oturacağımı hissedip ne de olsa Selim var, hesabı kitleyeceğimiz birisi var diye beni yüzümü güldüren kardeşim, bu videoyu çeken güzel kardeşim ve aynı zamanda bu videonun çekilebilmesi için bu zor şartlarda yukarıdan bana ışık tutan Ferhat kardeşim, Sirocco Tur'un yakışıklı, değerli çalışanına da teşekkürleri iletiyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.